Dünyanın dört bir yanında muhteşem bir olay gerçekleşiyor. Büyük ve küçük hayvanlar olağanüstü yolculuklara çıkıyor. Kıtaları ve okyanusları aşıyorlar, kadim bir içgüdü tarafından yönlendiriliyorlar. Bu, hayatta kalmak için verilen bir mücadele olan göç etme çağrısıdır. Bu göçler, dünya üzerindeki yaşamın gücünün ve kırılganlığının bir kanıtıdır. Onlar, görülmeye değer birer harikadırlar. Hayvanlar göç ederken muazzam zorluklarla karşı karşıya kalırlar. Yırtıcı hayvanlar pusuda bekler, hava hızla değişir ve yiyecek kıt olabilir. Yine de sebat ederler. Nesilden nesile aktarılan olağanüstü yön bulma becerilerine güvenirler. Bu yolculuklar, uzak ekosistemleri hassas bir denge içinde birbirine bağlar. Göç, zorluklara karşı verilen bir mücadelenin, dayanıklılığın hikayesidir. Bize doğanın derin güzelliğini ve gezegenimizdeki yaşamın birbirine bağlılığını hatırlatan bir yolculuktur. En küçük böcekten en büyük balinaya kadar göç etme dürtüsü güçlü bir güçtür. Gelin bu inanılmaz yolculuklara şahit olalım ve doğal dünyanın harikalarına hayran kalalım. Çok az göç, monarch kelebeğinin göçü kadar görsel olarak çarpıcıdır. Bu narin yaratıklardan milyonlarcası her yıl gökyüzüne çıkar. Binlerce kilometre yol kat ederken manzarayı turuncu ve siyaha boyarlar. Hedefleri mi? Meksika'daki kadim ormanlar. Monarch kelebeğinin yolculuğu çok kuşaklı bir olaydır. Hiçbir kelebek tüm gidiş dönüş yolculuğunu tamamlamaz. Bunun yerine yol boyunca birkaç nesil doğar. Bu kırılgan yaratıkların bu kadar hassas bir şekilde nasıl yön bulduğu ise hala bir gizemdir. Bilim adamları, güneşin konumunun ve dünyanın manyetik alanının bir kombinasyonunu kullandıklarına inanıyorlar. Monarşın göçü tehlikesiz değildir. Yırtıcı hayvanlar, fırtınalar ve habitat kaybı hayatta kalmalarını tehdit ediyor. Onların yolculuğu, dirençlerinin bir kanıtı olan doğayla hassas bir danstır. Milyonlarca monarşın havada uçuştuğu manzarası, doğal dünyanın güzelliğinin ve harikasının nefes kesen bir hatırlatıcısıdır. Arktik'in buzlu topraklarında bir başka destansı göç daha gerçekleşiyor. Kuzeyin güçlü bir sembolü olan kutup ayısı, tehlikeli bir yolculuğa çıkar. Yaz aylarında deniz buzu eridikçe bu görkemli yaratıklar çok uzak mesafeler kat etmek zorunda kalırlar. Yiyecek ve güvenli üreme alanları ararlar. Kutup ayısının yolculuğu tehlikelerle doludur. Hain buz kütlelerinde yol almalı ve enerjilerini korumalıdırlar. Yiyecek kıt olabilir ve kaynaklar için rekabet şiddetlidir. İklim değişikliği, azalan deniz buzu avlanma alanlarını daha az tahmin edilebilir hale getirdiğinden artan bir tehdit oluşturmaktadır. Onların yolculuğu, güçlerinin ve uyum yeteneklerinin bir kanıtıdır. Kutup ayısının deniz buzuna bağımlılığı, Arktik ekosisteminin hassas dengesini vurgular.
Hayatta kalma mücadeleleri, iklim değişikliğinin gezegenimiz üzerindeki etkisinin acımasız bir hatırlatıcısıdır. Göç sadece kelebekler ve ayılarla sınırlı değildir. Dünyanın dört bir yanındaki sayısız hayvan inanılmaz yolculuklara çıkıyor. Kambur balinalar, beslenme alanlarından daha sıcak sulara, üremek için binlerce kilometre yol kat ederler. Unutulmaz şarkıları okyanusun derinliklerinde yankılanır. Ren geyiği sürüsü, toynakları sabit bir ritimle davul çalarak Arktik tundrası boyunca hareket eder. Kuşlar nefes kesen sayılarda gökyüzüne çıkarak kadim göç yollarını takip ederler. Küçük ötücü kuşlardan görkemli turnalara kadar yıldızlara, güneşe ve dünyanın manyetik alanına göre yön bulurlar. Yolculukları kıtaları ve ekosistemleri birbirine bağlar. Bize dünya üzerindeki yaşamın birbirine bağlılığını hatırlatıyorlar. Bu göçler sadece A noktasından B noktasına yapılan yolculuklar değildir. Onlar içgüdünün gücünün, adaptasyonun öneminin ve doğanın hassas dengesinin kanıtıdır. Gezegenimizdeki yaşamın inanılmaz çeşitliliğini ve direncini hatırlatan birer hayranlık ve ilham kaynağıdırlar. Hayvan göçleri, dünya üzerindeki yaşamın karmaşık halısındaki hayati bir ipliktir. Uzak ekosistemleri birbirine bağlar, tohumları dağıtır ve popülasyonları düzenler. Onlar binlerce yıldır türleri şekillendiren doğal seçilimin gücünün bir kanıtıdır. Bu yolculuklar bize çok daha büyük bir yaşam ağına ait olduğumuzu hatırlatıyor. Göç eden hayvanların karşılaştığı zorluklar artıyor. Habitat kaybı, iklim değişikliği ve insan müdahalesi birçok türü yok olma eşiğine sürüklüyor. Bu inanılmaz yaratıkları ve bağımlı oldukları ortamları korumak bizim sorumluluğumuzdadır. Göçlerini koruyarak doğanın hassas dengesini koruruz. Gelin, bu inanılmaz dayanıklılık ve içgüdü örnekleri olan hayvan göçünün harikalarına hayran kalalım. Onların direncinden ilham alalım ve doğal dünyayı koruma sorumluluğumuzu hatırlayalım. Çünkü dünya üzerindeki büyük yaşam döngüsünde ne kadar küçük olursa olsun her yolculuğun derin bir etkisi vardır.